Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün e, yeni bir video göstereyim. SıkılanGamers'ın ikinci videosu olacak ve uzun süredir Minecraft oynamıyorum. Bayağı noobça oynayabilirim. Madem sen oltalıyorsun ben de oklarım kardeşim. Ah be. Abi kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Aldım. Canım full dolma olayı saçma. Bence. Bunu aldık. Adam bir yer ok atıyor. Ah be, tam arkamdaymış. Ah tamam. Abi <laughs> yarım kalple kurtulduk. Adam peşimde, farkındayım. Ah be. Ve bu serinin adı P V P serverlarında aslında P V P serverlarında Akazi ya da Minecraft Akazi olabilir. Bilmiyorum. Ve beyler bu arada bir de söylüyorum, bayağı uzun bir süredir Minecraft oynamıyorum. Yani bir hafta falan gibi. O yüzden kusura bakmayın. Gel buraya. Ah be. Sonra da gene de öldürdü. Yani o B R turdur. Hep bizi öldürüyor. Farkındayım. Ah be. Yaptı. Abi. Ha ha. Çok komiksin. Bu kenardan ok atmak yasak mı bilmiyorum ama. Şey yasak, küfür yasak. Reklam yasak, bug yasak. İllegal hareket yasak. F N S makro yasak. Siyaset yasak. Spam yasak. Anne babaya küfür yasak. Bu ne işe yarıyor? Headband. Neyse.
<coughs> Beyler <coughs> durmadan öksürürsem kusura bakmayın. Hani elimde olan bir şey değil. Bir dakika. Bir dakika. Devam ediyoruz beyler. Arkamda adam var galiba. Ah be! Yakamadım. Ben o yüzden F N S kullanmıyorum. Geber artık. Ah, okum bitti. Abi. Beyler bu arada üşenmezsem şu an ekranın bir kısmında ee, server I P'si yazar ya da videonun başında yazar. Yani bunu söyleyeyim çünkü bazen gerçekten üşeniyorum. Camtasia benim biraz zor render yapıyor demeyeyim de render hızlı olsa da ee, editlerken biraz sorun yaşıyorum. Hani o yüzden. Yoksa no problem. Bu arada server sanırım premium serverıydı. Bir bakarsınız gelince. Bu videoyu şu an cumartesi günü çekiyorum. Ee, on yirmide. Şu an saat on yirmi. Bir... Ne zaman gelir? Oha, bu adam hacker. Bu adam hack. Ben size söyleyeyim. Gördüm seni. Abi şu an çok saçma bir şey yapıyorum. Çaktırmayın bilerek. Dur şimdi gel buraya. Gel. Aa, videodayken parkur eventi. Ne kadar zevkli.
Ah be, düştüm. Vurun şunu. Ha, o da düşmüş tabii. Abi. Hayatı tutuyor. Aha. Ben oraya atlayamam. İmkanı yok. Atladım mı? Atladım. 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 Ve öldük. Ben parkur videosu oldum yani. Çok güzel oldu. İyi ki olduğu gibi bir şey yani. Ani ses yükselmeleri yapabilirim çünkü bazen sesim aşırı az oluyor. Bunun ben de farkındayım. Keşke şuraya çıkılabilse de. Neyse. Tabii adam alıyor. Evet. Abi. Gidiyorum ben ya. Ben gidiyorum ya. Gel hele gel gel. Ya, ya arkalıyorsun. Niye arkalıyorsun? Niye? Neredesin sen? Şöyle belki arada kill çalarız umuduyla. Abi. Bu adam mı geçti şimdi? Abi. Niye herkes ölüyor şu an? Abi adam nasıl yürüyor abi? <laughs> Abi. Ne oluyor? Abi ya. Beyler yalnız adamı gördünüz mü? Adam bildiğin böyle değişik değişik şeyler yapıyor ya. Bakayım kayıtta mıyız? Tamam, kayıttayız. Neyse beyler, bu videoyu burada bitirelim. Bu video bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalmayı asla unutmayın. Bye bye.